Hepinize merhaba arkadaşlar. Lan ne oluyordur? Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Zeki ile beraber ne oynadık? Bıçak topu oynayacağız. Evet. Biraz denedik. Bazı aksilikler yaşadık. Benim yüzümden. Allah beni ne yapmasın. Boş verin siz. Bir 5 tur oynayacağız arkadaşlar. AFK'dan çıktın mı sen? AFK çık.
Çıkmadım.
AFK'dan çık ya. 5 tur arkadaşlar şimdi. Hemen geçelim arkadaşlar. Daha sonra ben sizi tekrar açtım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Tekrardan geri başlattım ben. Uy. Uy. Arkadaşlar sapladım Zeki'yi. Hem de nasıl mı nasıl? Nasıl mı nasıl? Hop bak. Hop hop. Arkadaşlar bu benim ilk 1080 p'lik videom. Hani ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Neyse boşver. Ağlamayacağım. İstersen arkadaşlar yayın yapabilirim. Yayın yaparım bakın.
Aa, canım biri gitti. Canım biri gitti.
Arkadaşlar 50 abone gerçekten yayın yapacağım. Vallahi billahi yayın yapacağım. İnanmıyorsunuz ya. Ya abone olmuyorsunuz. Bayağıdır video atmıyorum biliyorum. Benim yüzümden hepsi. Hepsi benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden. Ama tekrardan videolara geri başlayacağım. Evet. <clears throat> Ve biraz hastayım. Okula gitmeyebilirim. Bugün full video atabilirim size. Değil mi? Değil mi Zeki?
Evet.
Acaba bilmiyorum. Arkadaşımın sesi geliyor mu bilmiyorum. Konuş bakayım Zeki. Merhaba de arkadaşlarımıza.
Merhaba.
Arkadaşımız öldü. Neyse arkadaşlar. Ben şimdi hemen tekrardan yapayım. Ayarları yapayım. Geri geleceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Pat! Koydum mu koydum. Allah. <laughs>
Koydum mu koydum.
Allah diyen kedi.
Ne alaka ya?
<laughs> Arkadaşlar isterseniz bana abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bak abone olmayanlar da neydi, baskın atalım bence. Ne diyorsun? Ya takamadım.
Olur. Evini basalım gece.
Takamadım. Tamam, evine basacağız onların. O sırada abone olanların max keyifleri diyecektim. Ya abi ben niye öyle böyle duruyorum?
Kanka ben özel güç aldım çünkü Blink diye.
Blink mi? He. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Abi son 2 abone kaldı.
Kanka sende Azrail kılıcı var.
Ne?
Azrail kılıcı. Sende Azrail kılıcı var.
Evet, Robux'lu bir de. Bu. Ya.
Cennete mi gideceğim?
Bu mamut. Hadi gel video bitirek hadi. Gel. Dur şunu çevireyim.
Çok hızlı bitiyor ama.
Bu takipçilerim için gelsin.
O başka bir videonun konusuydu.
Ama bu başka bir videonun konusu.
Adam kendisi kazandı oyunu. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.